Merhaba değerli izleyiciler, Magazin Guru programına hoş geldiniz. Bugün burada sizlere renkli dünyamıza hoş geldiniz demek ve keyif dolu bir magazin programına başlamak için bir aradayız. Sizlerle birlikte eğlenceli, sürpriz dolu ve bir o kadar da şaşırtıcı anlara tanıklık edeceğiz. Moda, ünlüler, magazin dünyasından sıcacık haberler ve tabii ki bolca güzel enerjiyle dolup taşan bir yayın sizi bekliyor. Hazırsanız buyurun bu keyifli yolculuğa birlikte çıkalım. Günün ilk magaziniyle karşınızdayız. Oyuncu Belçim Bilgin, uzman psikolog Gökhan Çınar'ın sunduğu Katarsis programına konuk oldu. Bilgin, Kürt olduğu için birçok ayrımcılığa uğradığını söyledi. Diyarbakırlı olduğunu belirten Bilgin, Kürt olduğu için ayrımcılığa uğradığını belirtti. Kürt olduğum için herkes kötü olduğumu düşünüyordu. Yanında konuşuyorlar ve senin kötü olduğunu söylüyorlar. Oysaki Kürt olduğun için belki biraz sonra eve gideceksin ve maksimum sumaklı dolma yiyeceksin. Senin gerçeğindeki fark bu o. Nasıl bu kadar ayrışabiliriz? Biz birbirimizden nasıl farklı olabiliriz? Hepimizin hikayeleri var. Biz minderlere oturup Çavbella'yı da söylerdik, Vardar Ovası'nı da söylerdik. Biz Türkiye'ydik çünkü ifadelerini kullandı. Belçim Bilgin, Yılmaz Erdoğan'la nasıl tanıştığını anlattıktan sonra neden ayrıldığı sorusuna da cevap verdi. Bilgin, Yılmaz Erdoğan'la ayrılığını, "Bence ben çok küçüktüm. Bir şeylerin bittiği zamanda hem kendini, hem birbirini, hem de etrafında hayatı paylaştığın herkesi tüketmeye değecek hiçbir şey yok. Hayır demeyi, bay bay demeyi bilmeli insan, sıkışmak çok kötü bir duygu. Sıkışmaktansa gitmek" diyerek açıkladı. Yılmaz Erdoğan'la evlenmeden önce benim kariyerim zaten başlamıştı. Yine yapacaktım yapacağımı. Benimle Yılmaz'ın ilişkisi çoğu zaman benim hayatımda kapıların üzerime kapanmasını da sağladı. Ben gerçekten buraya insan olma deneyimini yaşamaya gelmiş sonsuz bir varlık olduğumu düşünüyorum. Çok fazla sınavını verdiğim yerler buralar. Çok çaba gösterdiğim yerler. Bir tek Kelebeğin Rüyası'nda birlikte çalıştık Yılmaz'la. Ben daha çekimlerde Yılmaz'a dedim ki kimse benim performansımı beğenmeyecek. Sonra her şey olağanüstü yazıldı. Bir tek benimle ilgili çok kötü şeyler yazıldı. Şimdi dönüp izliyorum, çok güzel oynamışım. Daha kaç tane iş yapmalıyım ifadelerini kullandı. 38 yaşındaki ünlü şarkıcı Hadise, şarkıları, yer aldığı projelerin yanı sıra özel hayatıyla da ilgi çeken ünlüler arasında yer alıyor. Bugün Hadise'nin yeni aşkı ve ünlü şarkıcının aşk görüntüleri magazin gündemine bomba gibi düştü. Hadise, iş insanı Yalçın Ayaydın'ın oğlu Mert Ayaydın ile Etiler'de bir mekanda sarmaş dolaş dans ederken görüntülendi. İkilinin birbirini öpmesi ve çevredeki kimseye aldırış etmemesi dikkat çekti. İşte Hadise'nin aşk görüntüleri.
Önceki gece bir mekanda sahne alan Mert Demir, sevgilisi Serenay Sarıkaya'nın sürpriziyle karşılaştı. Sevgilisinden habersiz kulise gelerek sürpriz yapan oyuncu, sahne sonuna kadar Mert Demir'i dinledi ve şarkılarına da eşlik etti. Masanın yanında bir de korumayla oturan Sarıkaya, çıkışta ise gazetecilerin kapıda beklediğini öğrenince sevgilisi Mert Demir ile çıkabilmek için her türlü yolu denedi. Otoparkın mal kabul kapısından sevgilisi Mert Demir ile araca binen Serenay Sarıkaya, kendi aracını ise evine yolladı. Demet Özdemir'in doğum günü kombini beğenilmedi. Özel hayatı, sosyal medya paylaşımları ve başarılı oyunculuğu ile son dönemin en dikkat çeken isimlerinden biri olan Demet Özdemir, doğum günü partisiyle gündeme geldi. Özdemir'in oversize kombini hiç beğenilmedi. 31. yaş gününü özel bir davetle kutlayan Demet Özdemir'in doğum günü tarzı sosyal medyanın diline düştü. Ünlülerin akın ettiği gecede Özdemir, oversize ceket kombiniyle dikkat çekti. Yeni yaşını Yunanistan'ın süperstarı Anna Vissi ile sahnede kutlayan Özdemir hiç beğenilmedi. Gri, ışıltılı kumaş oversize bir ceket giyen Demet Özdemir, kombinini siyah mini eteği ve siyah bluz ile tamamladı. Sevilen çiftten müjdeli haber. Kendi Düşen Ağlamaz'ın sevilen çifti Enes Koçak ile Eylül Tumbar gerçek hayatta da aşklarını sürdürüyor. Birlikte Zorlu Alışveriş Merkezi'nde objektiflere yansıdı. Akşam saatlerinde geldikleri Zorlu AVM'de ilk durakları dünyaca ünlü markaların ve mağazaların bulunduğu meydan katı olan oyuncu çift bir süre alışveriş yapıp yeni sezon ürünlerini inceledi. Alışveriş sırasında yanına gelen sevenleriyle uzun süre hatıra fotoğrafı çektiren ikili, muhabirleri karşısında görünce kahkaha atıp eğlenceli poz verdi. Yeni projeler okuduklarını belirten ikili, yakın zamanda sürpriz olabilir diyerek alışverişlerine kaldıkları yerden devam etti. Ay Yapım imzalı Kül filmi Netflix yayınlanmıştı. Başrolleriyle dikkat çeken filmin konusu ve oyuncuları büyük ilgi toplamıştı. Kül filminin sahne provalarından Alperen Duymaz ve Mehmet Günsür. Başarılı make-up artist Serhat Şen, Amsterdam ve Brüksel'den sonra Avrupa'daki 3. stüdyosunu Köln'de hizmete açtı. Serhat Şen Makeup Hair Studio, Melike Aksu Stüdyosu'nun açılışına Özge Gürel, Melisa Aslı Pamuk, Mustafa Ceceli ve Selin İmer katıldı. Almanya'da büyük hayran kitlesi olan ünlü isimler açılışta yoğun ilgi gördü ve uzun süre hayranlarıyla fotoğraf çektirdi.
Şahane Hayatıma Cemre Düşecek, Hilal Altınbilek, Onur Tuna, Yiğit Özşener, Serkan Keskin, Nesrin Cavadzade, Sumru Yavrucuk, Gökçe Eyüboğlu ve Caner Topçu gibi isimlerin kadrosunda yer aldığı, son haftalarda Ece Yüksel ve Cansel Elçin'in de konuk olarak yer aldığı diziye 18. bölümde oyuncu Cemre Gümeli dahil oluyor. Birkaç yıldır yasak ilişki yaşadıkları iddialarıyla gündeme bomba gibi düşen Ebru Gündeş ve Murat Özdemir çifti geçtiğimiz günlerde Dubai'de evlendi. Dün Posta'ya açıklama yapan Murat Özdemir'in eski eşi Selin Kabaklı, "Bu son açıklamam. Ebru abla, umarım yaşadıklarımı yaşamaz," demişti. Kabaklı açıklamasında "Ben evliyken evliliğimi bitiren isim Ebru Gündeş'tir," diyerek herkesi şoke etti. Alışveriş yaptığı internet sitesinin depo ve ofis adreslerini araştırdığında boş bir arsayla karşılaşan Varol, X hesabından yaptığı paylaşımla takipçilerini uyardı. Firmadan şikayetçi olduklarını belirten Varol, "Dolandırıldık, depo ve ofis adreslerinde yeller esiyor. E-ofis dedikleri Aquapark AVM'nin kendilerinden haberi bile yok. Her tarafa şikayet ettik ama site hala aktif. Biz yandık siz yanmayın," ifadelerini kullandı. Fatih Ürek yüzüne filtre uyguladığı fotoğrafla Barbie'nin Ken'ine benzetildi. İstanbul'un gözde mekanlarından birinde arkadaşlarıyla birlikte keyifli bir gece geçiren Fatih Ürek, yakın dostunun doğum gününü kutladı. Ünlü simaların eğlendiği geceden paylaşılan post ise sosyal medyanın gündemine oturdu. Fatih Ürek'in yüzüne uyguladığı filtre sosyal medya kullanıcılarının diline düştü. Bergen filminin yıldızı Farah Zeynep Abdullah, ATV kanalında yayınlanacak filme uygulanabilecek olası sansüre karşı önlemini Instagram hikayesinde yaptığı paylaşımla aldı. TV'de ilk kez ATV ekranlarında yayınlanan Bergen filminde birçok sahne kesilmiş, adet kelimesine ise sansür uygulanmıştı. Mart Pazartesi günü ATV ekranlarında tekrar yayınlanacak olan Bergen filmi hakkında bu sefer ünlü oyuncudan uyarı geldi. "Umuyorum ki kafalarına göre sansür koymadan yayınlarlar bu sefer," ifadelerini kullanan Farah Zeynep Abdullah, regil kelimesinin altını çizdi. Adet, regl, hayız, menstrüasyon, aybaşı diye sıralayarak orada adet deniyor şeklinde izleyiciyi olası sansüre karşı bilgilendirdi. Hande Erçel, Paris Moda Haftası'nda şıklığıyla göz kamaştırdı. Fransız bir moda evi, Hande Erçel'i Paris Moda Haftası'ndaki defilesine davet etti.
Erçel önceki gün izlediği defileden bol bol paylaşım yaptı. Markanın 2024 ilkbahar yaz koleksiyonundan siyah derin göğüs dekolteli mini bir kıyafet tercih eden Erçel, sosyal medyaya damga vurdu. Ünlü oyuncu şıklığıyla takipçilerinden tam not aldı. Sizce nasıl olmuş? Yorumlarda bekliyoruz. Sevgili izleyicilerim, bu keyifli magazin programının sonuna geldik. Sizlerle birlikte geçirdiğimiz bu zamanı çok değerli buluyorum. Unutmayın, magazin dünyası her an sürprizlere gebe ve biz de bu sürprizleri sizinle paylaşmaya devam edeceğiz. Eğer kaçırdığınız ya da merak ettiğiniz başka konular varsa lütfen yorumlarda belirtin. Sizin görüşleriniz benim için çok kıymetli. Yeni videolarımdan haberdar olmak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.